Taksilerde nakit devri bitiyor. iki bin yirmi altıya kadar her taksiye kartla ödeme ve yeni nesil mali cihaz zorunluluğu geldi. Etkilenen sektör ve meslekler: taksi işletmeciliği, ödeme sistemleri ve fintech, elektronik cihaz üretimi, otomotiv servis hizmetleri, yazılım ve bilgi teknolojileri. Özet: taksi ile yolcu taşımacılığı yapan tüm mükellefler için, taksi mali cihaz kullanma zorunluluğu getirildi. Düzenlemenin temel amacı kayıtlı ekonomiyi desteklemek ve taksilerde kartla ödeme imkanlarını yaygınlaştırmaktır. Taksi mali cihazları, taksimetrelerle bağlantılı çalışacak ve hem fiş hem de e-belge düzenleyebilecek. Cihazlar üzerinden banka kartı ve kredi kartı ile ödeme alınması zorunlu hale getirilmiştir. Mevcut taksi işletmecileri için bu cihazları kullanmaya başlama son tarihi bir Eylül iki bin yirmi altı olarak belirlenmiştir. Yeni işe başlayan veya taksimetresini değiştiren taksiciler, otuz gün içinde bu cihazı taktırmak zorundadır. Cihazlar G P S üzerinden konum verisi kaydedecek ve bu veriler güvenli şekilde saklanacaktır. Taksi mali cihazları sadece bakanlıkça onaylanmış üreticilerden ve yetkili bayilerden temin edilebilecektir. Cihazların aktivasyon, satış, devir ve hurdaya ayırma işlemleri yetkili servisler aracılığıyla sistem üzerinden yapılacaktır. Arıza durumunda taksimetreler en fazla yetmiş iki saat tek başına kullanılabilecek, bu sürede manuel fatura veya perakende satış fişi kesilecektir. Yetkili servislerin arızayı bildirimden itibaren kırk sekiz saat içinde gidermesi şarttır. Taksicilerin başka bir mükellefe ait cihazı kullanması kesinlikle yasaklanmıştır. Basit usule tabi olan taksi işletmecileri de bu zorunluluk kapsamına dahil edilmiştir. Cihaz üreticileri, cihazların teknik özelliklerinden ve servis ağının işleyişinden bakanlığa karşı sorumludur. Onaylanan cihaz modelleri ve taksimetre listeleri Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından ilan edilecektir. Fırsatlar: kartla ödeme sayesinde müşteri memnuniyetinin ve kullanım oranının artması, dijital kayıtlar sayesinde muhasebe ve beyanname süreçlerinin hatasız yönetilmesi, kayıt dışı ekonomiyle mücadele sayesinde sektörde haksız rekabetin azalması. Uygulamadaki riskler: süresi içinde cihaz taktırmayanlara vergi usul kanunu uyarınca özel usulsüzlük cezası kesilmesi. Onaylı olmayan veya başkasına ait cihaz kullanımında ağır idari yaptırımlar. Arıza süresinin yetmiş iki saati geçmesi durumunda taksimetrenin kullanım dışı kalması riski. Mevzuat kaynaklı yükümlülükler. bir Eylül iki bin yirmi altı tarihine kadar uyumlu cihazın satın alınması ve aktivasyonu. Yolculuk sonunda cihaz üzerinden fiş veya e-belge düzenlenmesi. Müşteriye kartla ödeme seçeneğinin sunulması. Cihaz arızalandığında kırk sekiz saat içinde yetkili servise başvurulması. Cihazın ruhsatname ve kullanma kılavuzunun araçta bulundurulması.